Son günlerde bürokratların görevlerden alınması ile ilgili ilginç gelişmeler yaşıyoruz. En son şeker fabrikası müdürümüz görevden alındı. Ki şeker fabrikası müdürümüz son derece başarılı bir bürokrat. Hem fabrikanın kapasitesini yükseltilmesi anlamında hem tarımla uğraşan esnaflarımızın, çiftçilerimizin olan ilişkilerinin kurulması ile ilgili oradaki sendikalarla olan ilişkilerinden kaynaklı son derece sevilen, sayılan ve başarılı görülen bir bürokrattı. Ama ne yazık ki hiçbir anlam veremediğimiz bir şekilde pancar alım kampanyasından sonra görevden alınması ile ilgili bir takım söylentiler kamuoyuna yansıdı. Bu yansımalardan sonra da dün itibariyle sanıyorum şeker fabrikaları müdürümüz görevden alındı. Bunu iki temelde kamuoyu değerlendiriyor. Birincisi benim şeker fabrikasının kampanya alımı ile ilgili davet edilmem ve orada yapmış olduğum konuşmadan kaynaklı işte AK Parti milletvekillerinin ve AK Parti il örgütünün bir tepki olarak muhalefet partisinin milletvekilinin çağrılması ve konuşma yapılması ile ilgili söz hakkının verilmesine bağlanması ki bu olabilir mi? Olabilir. Çünkü bu kadar kısır ve basit bir düşüncede olan bir siyasal anlayış ne yazık ki Elazığ'da var. Bu olabilir, bu bir ihtimaldir ama bence daha riskli ve sorgulanması gereken, konuşulması gereken, özellikle Elazığ yerel basının konuşması ve araştırması gereken daha önemli bir konu var. Hepimizin bildiği gibi Türkiye genelinde şeker fabrikaları özelleştirme kapsamındaydı. Elazığ Şeker Fabrikası da özelleştirme kapsamındaydı. Elazığ Şeker Fabrikası satılmayan, özelleştirilmeyen birkaç şeker fabrikasından birisiydi. Bizim duyumlarımıza göre tabii her duyumu kanıtlamak, bunu belgelemek mümkün değil. Elazığ Şeker Fabrikası'nın alıcısının bile hazır olduğunu, bir takım siyasiler tarafından peşkeş çekilmesiyle ilgili iddiaların ve giriş görüşmelerin olduğunu, ama Elazığ Şeker Fabrikası'nın üretime katkı vermesi, Elazığ Şeker Fabrikası'nın doğru yönetilmesi, kar eden bir işletme olarak bu sezonu da kapamış olmasına kaynaklı, tabii kar eden ve kapasitesini artıran ve orada gerçekten bölgeye hizmet eden bir fabrikayı satmak çok da kolay olmayacaktı. Onun için Elazığ Şeker Fabrikası'nın doğru yönetilmesi değil, özelleştirilmesi için doğru yönetilmemesi lazımdı. Doğru yöneten bürokrat da bu gerekçeden dolayı görevden alınmış olabilir. Bu da bir iddia. Ben bunu araştıracağım. Tarım Bakanlığı'nın bütçesi görüşülürken Tarım Bakanlığı böyle bir bakanı, böyle başarılı bir bürokratı görevden alma gerekçesiyle ilgili Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşmelerimizi, oradaki bunun alınması ile ilgili hukuki gerekçeleri ve bürokratik gerekçeleri sorgulatacağız. Elazığ'da hiç kimse sahipsiz değil. Merak etmeyin. Bu iktidarın sonu geldi. Bu iktidar değişikliğinden sonra bizim partimizin kuracağı hükümette asla bürokratlar bu tür davranışlarından dolayı bir başka partinin milletvekilinin protokol gereği çağrılmasından kaynaklı, konuşulmasından kaynaklı bu tür ithamlarla karşı karşıya kalmayacak. Tam tersine ben destek vereceğim. Görevden alınan Elazığ'daki bürokratlar ve şu anda görev yapan bürokratlara da seslenmek isterim.
Hiç kaygılanmayın, endişelenmeyin. Bürokratik devlet geleneklerine uygun bürokratik davranışları gösteren her bürokratın arkasında olacağız. Hangi dönemde geldiği bizim için önemli değil. Önemli olan şey görevini devlet liyakatına ve kuralına ve esaslarına göre tarafsız bir şekilde yapmış olmasıdır. Görevden alınan bürokratlarımızı da daha iyi yerlerde değerlendireceğimizi ve mükafatlandıracağımızın bilinmesini isterim. Kamuoyunu bu konuda bilgilendirmeye bir görev edindim. Teşekkür ederim.